İyi geceler. Hoş geldiniz. Zor bir haftaya gireceğiz. Aslında güzel bir haftada. Akrep yeni ayı var. Akrep'te bir stelyum var ve Anuradha yıldızında bir stelyum var. Aslında genel olarak yani ülkecekte Güney Ay düğümü Aslan Burcu'nda vereceğimiz bazı sınavlar var. Ve bu haftanın da birçoğumuz için vereceği bazı sınavlar var. Akrep dönüşümdür. Ruhsal manevi dönüşümdür. Kişinin kendini değiştirmesidir. Yani Akrep Burcu'nda bir transformasyon vardır. Ve hepimiz aslında bir dönüşüm yaşarız. İçsel bir dönüşüm olur birçoğumuz için. Bir kabuk değiştirme gibidir, bir yenilenme gibidir. Alıntı yaparak başlayacağım. Foucault'a göre şöyle söylüyor aslında, kendini bilin anlamı kendini tanrı zannetmeydi. Yani aslında insanın ölümlü olduğunu, sınırlı olduğunu, tükenen bir canlı olduğunu anlatır. Yani kendini çok da yüceltme diyor. Sınırlısın, tükenen bir canlısın. Bu yüzden biraz böyle haddini bilmeyi, özellikle Türkiye'nin 6. evinde olduğu için adalet konuları, iş yaşamı, bununla alakalı konularda bir dönüşüm yaşatır. Yani görmemiz gereken şeyler var. Bazen göremiyoruz. Göremedikçe hayat bir sert tokat daha, bir sert tokat daha atıyor işte. Bu yeni ay biraz öyle bir dönüşüm süreci, bir transforme süreci. Kötü değildir. Herkes için de kötü gelmez. Haritanızda nerede, hangi konumda, nasıl olduğuyla bağlantılı bu etki de değişir. Yani insan düşünebilir, sanat üretebilir, ahlak üretebilir ama bu onun tanrısal hissetmemesini de söyler. Yani zaafları ve kusurları olan da bir canlıdır. Burada birazcık bu hafta zaaf ve kusurlarımızla ilgili de sınanabiliriz. Biraz böyle dikkat etmek lazım. Evet, insanın iradesi vardır ama sonsuz bir iradesi yoktur. Kutsal kitaplarda ne yazar? Yapmayın değil, yaklaşmayın yazar. Çünkü insan iradesinin de bir sınırı vardır. Bu yüzden bu hafta biraz böyle iradenizin ya da nefsinizin zorlandığı sınavlı durumlar varsa, bu insan ilişkileri de olabilir. Yanında bulunduğunuzda çok geriliyorsanız, bazen anne baba bile bizi duygusal olarak çok tetikleyebilir. Bu noktalarda biraz mesafeli olmakta fayda vardır. Çok zihinsel olarak gergin, stresli hissetme eğilimimiz de olabilir. Dediğim gibi yani akrep bir dönüşüm getirecek birçoğumuza.
Özellikle Perşembe'yi Cuma'ya bağlayan gece tam anlamıyla gerçekleşecek. Biraz böyle kendimizi gergin, yorgun, depresif hissetme eğilimimiz de olacak Akrep Burcu'ndan dolayı. Yani insanın aklı ve egosu var, iradesi de var. Evet, aslanlar çok da Ketu geçtiği için orada sadece bu yıl değil, 2026 yılı içerisinde de Ketu Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu için yani genel olarak ülkecek bence egosal problemimiz, kibir problemimiz var. Ve 2026 yılı birçoğumuzu kibir noktasında zorlayacak. Paran varsa malınla alakalı kibir yaptıysan burada zorlayacak. Çocuğunla ilgili çok övünüyorsan burada zorlayacak kibrine. Yani kibirle ilgili ne varsa bunun imtihanını verdirecek 2026 yılı. Bir de üzerine dediğim gibi hem Ketu Aslan'da hem Akrep Burcu'nda bir stelyumlu yeni ay var. Buralarda Kasım ayı biraz bizi egosal, kibirle alakalı noktalarda zorlar. Yani tasavvufta da aslında iki ben vardır. Yani hani nefsini bilen Rabbini bilir diye geçer ya. Yani benliğin faniliği, kalbin özündeki ilahi nefesi bilmekten bahsedilir. Akrep de budur, derinleşmedir. Yani biraz kendi iç dünyanıza derinleşmediğinizde sıkıntı yaşatır bu hafta size. Biraz kendi iç dünyanızda, kendi kabuğunuzda, kendinizle ilgili sorgulama yaşarsanız sıkıntı yaşatmaz bu hafta. Ama çok böyle dışarıya dönük. Çünkü hayatımızı yönlendiren zaaflar, kusurlar değil mi? Hepimiz nefsani canlılarız. Hem insanın iradi beyni var, hem nefsani beyni var. Dediğim gibi yaklaşmayacağız yani riskli durumlara, bizi geren, üzen, sinirlendiren, kötü hissettiren ya da ahlaki değerlerimizi sınayan durumlara mümkün mertebe bu hafta yaklaşmamakta fayda var. Biraz da riskli bir süreç. Genel olarak bu hafta kendimize de sormamız gereken bazı sorular var. Özellikle çarşamba, perşembe, cuma günü. Yani gün sonunda bir yatağa uzandığınızda hani bugün kalbimi ne kirletti, bugün dilimi ne kirletti, zihnimi ne kirletti? Biraz hani insan, Şadi Şirazi'nin sözüydü galiba. Bir damla kan, bin bir endişe. İçimiz öyle. Bin bir endişeyle, bin bir korkuyla dolu hepimizin içi. O yüzden biraz böyle kalbimizi, dilimizi, gözümüzü, kulağımızı ne giriyor hani onu sorgulamamız gereken bir süreç bu hafta. Gün sonuna baktığımızda biraz dilimize, biraz kulağımıza, biraz gözümüze dikkat etmemiz gereken bir hafta. Çünkü garip gelebilir ama hepimizin hayatta bazı dönemler asla yapmam dediği şeylerle sınanacağı süreçler oluyor. Özellikle Rahu bu noktada bizi çok sınar. Şimdi 9. evden de geçiyor. Türkiye'nin 9. evinden geçiyor. O yüzden biraz bu noktada ahlaki değerlerimizle ilgili de sınanacağımız da bir süreç. Belki de ahlaki değerlerimizi de değiştirmemiz de gereken bir süreç. Öyle de görünüyor. Belki şimdiye kadar inandığımız bazı inanç kalıpları vardı. Aileden öğrendiğimiz, ezbere bildiğimiz. Onları da sorgulayıp değiştireceğimiz bir yıl olabilir. Yani 2026'nın genel motivasyonu da bu olabilir. Ezbere kalıplarımızı değiştireceğimiz. Mesela bazı şeyler evet günah diye öğrendik ama hiç neden, niçin günah diye belki sorgulamadık. Ya da insanları yadırgadığımız, yargıladığımız bazı günahlar, ayıpladığımız kusurlar vardır. Belki o noktalarda kendimizle yüzleşeceğiz. İkizler Burcu, Türkiye'nin de yükselen ikizler olduğu için İkizler Burcu ahlaki değerleriyle ilgili belki çok zorlanacak. Öğretileriyle ilgili belki çok zorlanacak. Sınavlara tabi tutulacak. Değiştirmesi gerektiği inanç kalıplarını değiştirecek ikizler. Türkiye için de böyle bu arada. Bu hepimize genel anlamda bir bu etki verecek. Üçüncü ev, yani birçoğumuz aslında 2026 yılı da dahil arkadaş çevremiz, yakın çevremiz, belki de kardeşlerimiz, bunlarla ilişkiler konusunda da sınanacağımız, belki eleyeceğimiz, belki seyrelteceğimiz, daha yüksek hedef ve arzular içinde uğraşacağımız, artık böyle hani boş boşuna sadece arkadaşa kendini adayıp boş vakit geçirmektense bize katkı sağlamayacak, bize fayda sağlamayacak durumları, kişileri de biraz hayatımızdan da çıkartacağımız, dediğim gibi kendi benlik ve değerlerimizi de sorgulayacağımız, inanç kalıplarımızı da sorgulayacağımız bir süreç olacak. Yani bu haftaya baktığımda da şimdi Yay burcu için mesela, gerçi sırayla gidelim. Tek tek bugün aslında niyetim yoktu söylemeyi de. Şimdi Koç burcuna baktığımızda Koç burcunun biraz böyle daha transforme, daha zorlanma, daha gizli kalmış şeylerin ortaya çıkması, belki kapattığı, belki kendinin de bilmediği ondan gizlenen şeylerin ortaya çıkması da olası. Bu hafta belki de böyle bir durum olabilir. Gizli saklı ne varsa ya da kendinin de gizlediği bir şeyler ortaya çıkabilir. Boğa'ya baktığımızda boğadaki transformasyon biraz ben sen dengesinden olacak. Yani boğa burçları ikili ilişkiler, aşk hayatı, bir de akrep var orada. Belki de boğa burçlarının hani saklanan, ilişkiler adına saklanan, partnerinizin sizden sakladığı ihtimal olabilir. Ya da sizin ondan sakladığınız şeyler. Akrep burcu biraz böyle şeydir. Ayyuka da çıkartabilir. Yani saklama, kapatma bir transforma vardır. Biraz böyle algılarınız değişebilir. Eşinize karşı düşünce kalıplarınız değişebilir. Belki de eşinize karşı çok yanlış algınız var. Belki hiç düşündüğünüz gibi biri değil. Bu da değişebilir. Yani siz onu zihninizde, çünkü insanoğlu biraz böyle kadınlar için söyleyeyim, aileden gelen de bir bazı değerler olabiliyor. Bazen şikayet etmek de rutinimiz oluyor. Boğa burcunda belki böyle bir algıda değişme eşiyle ilgili böyle bir olumlu transformasyon da olabilir, iyi de olabilir. Bir sorgulasın bakalım.
Ne düşünüyor? Hakikaten hakkı o mu düşüncelerinin, hani eşiyle olan gerçekten doğru mu? İkizler Burcu'na baktığımızda İkizler Burcu'nun aslında biraz böyle 6. evle alakalı olduğu için sorumluluklarıyla da alakalı. Yani gereğinden fazla aldığı sorumluluklar olabilir ya da aldığını zannettiği olabilir. Belki de çok yanlış. Belki de eşit sorumluluk alıyordur. Ama onu çok yük gibi görüyordur. Öyle zannediyordur. Biraz bu hafta zanlarımız üzerine çok belki de yanılacağımız, belki de hiç zannettiğimiz gibi değil. Dışarıdan kendimize bakma fırsatı da bulacağımız bir hafta olabilir. Yani bakabilenler için çok güzel. Hani bir söz var ya, tohum ne zaman büyür? Bunu ikizler için de söylemiş olayım. Hepsi için aslında. Tohum toprağa attığında kendini çatlatıp içinden çıkmayı başardığında büyür. Yani avucunda bir tohum tut, isterse senelerce kalsın. O içinden o kabuğunu çatlatıp çıkaramadığı zaman o tohum büyümeyecektir. Bu yüzden kabuğunu çatlatabilenler bu hafta o yeni ay süreci büyümek için güzel bir döngü. Biraz algımızı ve zanlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Yengeç burcuna baktığımda eğer çocuklarıyla ilgili çocuğu olanlar varsa çocuklarıyla ilgili biraz zanlarını, yani oluyor ya bazen hepimiz kendimizdeki korkuları çocuğa aktardığımız olay, işte o yapamaz, o edemez, her neyse, bu zanlarımız üzerine çocuğu olanlar için, çocuğu olmayanlar için de biraz romantik ilişkiler, aşk hayatı, bunlarla ilgili zanlarını sorgulayıp ya ben acaba aşk hayatımda sıkıntı ya da sorun yaşıyorsam bu benim kendi zanlarımdan, yanlış algılarımdan kaynaklanıyor olabilir mi? Bekarlar için söylüyorum. Biraz böyle ikili ilişkilerde neden sorun yaşadığını kendini biraz sorgulayarak bulması gereken bir hafta. Aslan'a baktığımda aslan zaten <laughs> genel anlamda zorlanıyor. Kendi iç dünyasında Ketu da birinci evinden geçiyor. Hem iç dünyası hem aile hayatı, aile ve yuva konularıyla ilgili zanlarını değiştirebileceği. Yani iç huzursuzluğu yaşıyorsa biraz böyle kendi üzerine çalışacağı da bir hafta. Anne ise annelik sorumluluklarıyla alakalı çok hani kendini eleştirdiği noktalar varsa, çok sorguladığı noktalar varsa biraz onlarla da ilgili bazı düşüncelerini değiştirmesi gereken bir hafta. Biraz kendini takdir etmesi, biraz gerçekten kendine objektif olması, kendine dışarıdan da bakması gerekiyor. Yalnız hissedebilir, Ketu geçiyor birinci evde şeyler. Biraz içsel olarak kalp kırgınlıkları, belki de onun düşündüğü gibi değil yani. Hani o kırıldığı konular gerçekte öyle olmaya da bilir. Biraz bunlarla yüzleşmesi de gerekiyor. Başak burçlarına baktığımızda, yükselen başaklar için söylüyorum özellikle. Evet, onlar gerçekten kardeşleriyle sıkıntı yaşamamak adına bu hafta biraz kendilerini tutabilirler. Biraz böyle yakın çevresiyle çok muç muç ilişki kurmamaya dikkat ederse başaklar için iyi olabilir. Çünkü şey olabilir yani hani İlişkilerde de yanlış anlaşılmalar, sonra dışarıdan baktığında ya benim zannettiğim gibi değilmiş aslında, ben niye o an öyle düşündüm ve öyle tepki verdim deyip kendilerini de biraz kötü hissedebilirler. Dediğim gibi yakın çevreleriyle biraz ilişkilerinde daha dikkatli olsalar iyi olur. Çünkü akrep dediğim gibi krizdir, zorluktur. Kötü de değildir hani. Anura da çok güzel bir takım yıldızıdır Akrep Burcu'nda yer alan. Lotus çiçeği saflığı ve temizliği, yenilenmeyi sembolize eder. Burada birazcık hani silkelenip, lotus çiçeği nasıldır? Üstünde toz, kir, pas tutmaz. Bir silkelenir, akar gider yani, öyle bir dokusu vardır. Bu hafta biraz silkelenip kendi zanlarımız üzerine sorgulayacağımız bir hafta. Terazilere baktığımda para konularındaki özellikle krizli süreçler bu hafta getirebilir. Maddi özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. Yani çok hani istek ve ihtiyaç iyi ayırt etmeleri gerekiyor. Bu hafta bence biraz şeyi düşünmeleri gerekiyor terazilerin. Paramı nereye harcıyorum? Gerçekten doğru şeyleri mi harcıyorum? Dengeli mi harcıyorum? Dengeyi bulamadığım noktalar var mı? Abarttığım para harcarken noktalar var mı? Biraz onlara dikkat etmesi gerekiyor. Finansal olarak bu hafta akrepler biraz o zanlarını, paraya dair zanlarını sorgulasınlar. Akreplere baktığımda direkt onların birinci <laughs> evinde, yani yükselenlerinde, yükselen akrepler için söylüyorum. Güneş akrepler için de öyle. Biraz kendileriyle ilgili krizde, yani belki böyle kendilerine karşı kötü algı, yani ben zaten şöyleyim, ben böyleyim, işte kendimden hiç hoşnut değilim, kendime karşı çok, yani kendine sinirlenme, kendine öfkelenme, kendini katı eleştirme, kendiyle ilgili biraz hoşnut olmama hali verebilir ama bu bir fırsat aslında. Kendine şefkat, kendine merhamet, kendine daha objektif bir bakış açısı geliştirme. Yani pozitif ya da negatif, belki de çok egosal bir yerden kendini değerlendiriyor. Orada da ego ile ilgili sorun yaşayabilir, sıkıntı yaşayabilir. Bu yüzden birazcık akrepler için birinci evde olması ekstra zorlayıcı olabilir. Kendileriyle ilgili algılarında büyük bir transformasyon getirebilir. İyi de olur. Yani sorgulasınlar, düşüncelerimiz değişsin diye. Hatta Pisabia'nın bir sözü var. Başımız düşüncelerimiz değişebilsin diye <laughs> yuvarlaktır diyor. Yani hani değişir düşünceler her zaman, duygu ve düşünceler bazen doğru olmayabilir. Duygu ve düşüncelerimiz değişir ve kesinlikle biz sadece duygularımızdan ve düşüncelerimizden ibaret değiliz. Bu hafta onun illüzyonuna kapılmasın akrepler.
Yay burçlarına baktığımda 12. ev gene yay burçları için de belki böyle harcama konusunda böyle beklenmedik krizli masraflar, harcamalar çıkabilir. Dikkat etsinler yani harcamalarına. Gereksiz mesela duygusal harcamalar yapmasınlar. Bazen duygusal harcarız, yani ihtiyacımız yoktur ama o an çok böyle sıkıldık, bunaldık, iyi hissetmiyoruz. Duygularımızı regüle edemediğimiz için gidip harcama yapma, gidip dışarıda yemek yeme, gidip işte bir kıyafete para verme, savurma eğilimi olabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Bir de böyle yayların rüyaları çıkabilir, sezgileri çok artabilir, ilginç rüyalar görebilirler, hisleri çok aktif olabilir, hissettikleri çıkabilir, rüyaları çıkabilir. Belki de böyle bilinçaltında bastırdıkları korku ve duygular, yani bunlar varsa ortaya çıkabilir. Bunlarla ilgili belki birazcık zorlanabilirler bu hafta. Böyle bir etki verebilir. Oğlaklara baktığımda oğlaklar da aslında biraz şey olabilir. Hedef ve arzularında sorgulama. Gerçekten bunu istiyor muyum? Gerçekten ne istiyorum ben? Biraz böyle nereye gitmek istiyorum? Ne olmak istiyorum? Nerede olmak istiyorum? Bununla ilgili bir hani sorgulayacakları bir süreç olacak genel anlamda baktığımda. Gene de böyle hani büyük ailede hani abi abla gibi gördükleri kişiler abi abla olabilir. Onlarla da ilgili ilişkilerde biraz krizler olabilir. Gene mesafeli olmakta, çok her aklına geleni söylememekte, her düşündüğünü yapmamakta oğlaklar için de fayda var arkadaşlar. Kova burçlarına baktığımda onların tam böyle kariyer evlerinde olacak. Kariyerleriyle ilgili bir dönüşüm söz konusu olabilir. İlginç, belki ilginç fırsatlar da gelebilir. İlginç teklifler de gelebilir kariyer konularında. Daha böyle bir anlık karar vermemeye kovalar bence dikkat etse iyi olur. Çünkü biraz hani işle alakalı sorunlar, zorluklar onları tepkisel davranmaya da hani gergin düşünmeye, tepkisel davranmaya da sebep olabilir. Bu yüzden biraz böyle bu hafta iş konularında kariyerle ilgili hani bir hedef plan yaparken aceleci olmamaya, gergin olmamaya, hızlı karar vermemeye dikkat etsinler. Daha iyi olacak onlar için. Balıklara baktığımızda balık burçlarının da aslında 9. <laughs> evlerinde olacak. 9. belki babayla alakalı ya da patron, müdür, otorite figürleri kim varsa onlarla alakalı bir hani gene dediğim gibi zanlar üzerine bir dönüşüm yaşatabilir. Şaşırtabilir yani, işte patron olabilir, müdür olabilir, baba olabilir. Şaşırtabilir. İşte ya işte babam aramaz, babam yapmaz hani ya da patronum Hani işte beni desteklemez, ne bileyim yani bir zanlarınız vardır. Sizi biraz şaşırtabilir. Gene eğitim alanlar, işte eğitim verenler varsa balıklara, bu noktada da böyle yeni fırsatlar ya da yeni düşünceler, bir dönüşüm süreci, bir transformasyon süreci getirebilir. 9. evlerinde olduğu için balık burçlarında. Balık burçları biraz zorlanıyor. Satürn 1. evlerinde zaten. Hayatlarıyla ilgili gerçekten çok ciddi bir yol, yeni bir yol, yeni bir rota çizmeye başladıkları bir süreç. Bu yüzden hani onlar kendilerini daha stresli, daha zorlanmış hissediyor olabilirler. Ha, Akrep Burcu'ndaki bu şey de büyümeleriyle alakalı, kendilerini o yeni yol, rota çizmeleriyle alakalı konularda biraz motivasyon konularında zorlayabilir. Ama genel anlamda Akrep bir dönüşümdür, bir şeydir yani egonun, benliğin, kibrin yok olmasıdır. Yunus Emre ne diyor? Her dem yeniden doğarız, bizden kim usanası? Yenilenmek için söylüyor. Yani sürekli yenilenirsek, sürekli kendimizi değiştirirsek, sürekli kendimize bakarsak, iç dünyamıza bakarsak, neden hani diyor bizden kim usanası? Sürekli kendimizi yeniliyoruz arkadaşlar. Yenileyelim de bir gün sonunda kendimize soralım yani. O günün muhasebesini yapalım. O günün bir hesabını yapalım. İnşallah hepimize güzellikler getirir. Yani kötü diye öldük bittik diye bir şey yok. Hayat böyle bir yer. Hiçbir zaman mükemmel değil. Hiçbir zaman çok da kötü değil. Hepimiz yaşıyoruz. Değil mi? Hiçbirimiz ölmek istemiyoruz. Demek ki hayat yaşamaya değer. Bizim algımız ve düşünce kalıplarımız burayı yönetiyor. Biz bunu bir fırsat olarak görürsek, yani akrep bir kabuk değiştirme, bir dönüşüm sürecidir. Akrepte hem zehir hem panzehir vardır biliyorsunuz. Yani panzehir de yapılır. Onunla biz ne olarak hani hayatımıza evirdiğimiz ve dönüştürdüğümüze göre değişir. Biz zehir değil de panzehir, yani bu yaşadığımız şeylerin bize şifası ne? Çok güzel bir söz var ya, Beyazıt-ı Bestami'nin de galiba, şey diyor. Derman aradım derdime, derdim bana dermanmış. Hep öyle yani, bazen Yüce Mevlam bize bir şeyler verir ki onu biz kendimize, o bizim dermanımızdır, şifamızdır. Haritamızda da öyledir yani, hani zorlanacağımız noktalar en çok büyüyeceğimiz, gelişeceğimiz noktalardır aynı zamanda. Bu haftada bir dönüşüm haftası, transformasyon haftası. Anuradha Yıldızı çok böyle dostluğun, arkadaşlığın, muhabbetin, sadakatin yıldızıdır. Akrebin en tatlı, en böyle masum kesimidir. Biraz kontrolcü bir yıldızdır. Bu hafta fazlaca böyle kontrol ihtiyacı, hayatımızdaki insanları yönetme ihtiyacı hissedebiliriz içten. Ama aksine yönetemeyeceğimiz durumlar, kontrol edemeyeceğimiz durumlar da Deneyimleriz, yaşarız yani. Bu yüzden biraz tevekkül halinde olma, biraz teslimiyette olma. Hani görelim Mevlam ne eyler, ne eylerse hayır eyler diyor Erzurumlu İbrahim Hakkı. Hepimize güzellikler getirsin, hepimize hayırlar getirsin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yükselen balık burcusunuz. Hani balığı dinlerseniz çok daha iyi olur. Kaydedeceğim zaten. Kayıtlı kalacak. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.